Amerika'nın başkenti Washington civarında yaşayan Türk-Amerikan toplumunun farklı yaş ve meslek gruplarından dört üyesi konuğumuz oldu. Onlara hem bu seçimin kendileri açısından önemini hem de hangi adayı desteklediklerini ve tercihlerini yaparken en çok hangi faktörleri göz önünde bulundurduklarını sorduk.
Şebnem Şahin iki bin altı yılında Amerika'ya gelmiş. O E C D, Dünya Bankası, Birleşmiş Milletler gibi kurumlarda görev yapmış. Şimdi Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı için çalışıyor. Amerikan seçimleri için ilk kez oy kullanacak olan Şahin henüz oy tercihini belirlememiş ama kararını vermede konuya mesleğine göre baktığını anlatıyor.
Ben profesyonel olarak olaya baktığımda iki partinin ekonomik programlarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türk vatandaşı olarak baktığımda Amerika'da yaşayan Türkiye için çok özel anlamı olduğunu düşünüyorum. Amerika için de çok çok kritik. İlk defa oy kullanacağım Amerika'da. <laughs> Tabii ki Türkiye'de vatandaş olarak kullanıyorum. Son dakikaya kadar da herhalde fikrim değişebilir. Benim yaklaşımım tamamıyla profesyonel. İki partiyi de anlamaya çalışıyorum. Ben öncelikle dünya ekonomisini öne koyuyorum. Hangisi dünya ekonomisi için daha yararlı olacak diye düşünüyorum. Amerika'nın dünyadaki rolü ne olacak? Ve hem Amerika için hem de dünya için hangisi daha iyi onu biraz tartıyorum. Üçüncüsü mutlaka Türkiye. <laughs> Hangisi Türkiye'ye daha yakın davranacak ve biraz daha olumlu bakacak? Bunlar önemli. Ancak dört ya da beşinci sırada kişisel olarak vergiler artacak mı, artmayacak mı? Şu anda bir danışmanlık şirketim de var. <laughs> İşveren, küçük boyutta bir işverenim. E, tabii onları da düşünüyorum ama çok daha arkalarda.
Güney Topçu yirmi yıldan uzun süredir Amerika'da yaşıyor. Ailece Amerika'ya göç etmişler. Mesleği yazılım işletme müdürlüğü. Topçu seçimlerde Başkan Donald Trump'ı desteklediğini söylüyor. iki bin on altı seçimlerinde seçmenin geleneksel politikacılara tepki olarak farklı bir kişi olarak gördükleri Trump'ı seçtiğine, bu yılki seçimlerinde o sürecin bir uzantısı olduğuna inanıyor. Topçu oy tercihinde ilk belirleyici etkenin ailesinin geleceği olduğunu belirtiyor.
İlk önce ben kendime bakıyorum, çekirdek aileme bakıyorum. Ee, ana faktörler bu oluyor. Yani demek istediğim e, seçimin sonuçları beni, ailemi, e, yani karımı, kızımı, annemi, babamı nasıl etkileyecekler? Geleceği nasıl etkileyecekler? Benim e, çocuğuma bırakmak istediğim geleceği nasıl etkileyecekler? Buna bakıyorum. E, tabii ki yani Türk olmamızdan dolayı e, hani seçimin sonuçlarının Türkiye'ye nasıl etki edeceği de önemli. Ama benim açı, bakış açımdan bakarsam hani bunun e, önemi bir on beş yirmi yıl daha sonra belki hani e, çocuğum daha büyüdüğünde. E, bu seçim bir önceki seçim kadar önemli. Şimdi e, oylamaya gittiğimde e, kesinlikle ve kesinlikle e, ilk düşüneceğim şey e, benim hani hangi hangi aday geldiğinde benim cebimden vergi olarak daha az para çıkacak birincisi. İkincisi, bunu çok içten söylüyorum. Kızım büyüdüğünde ya da büyüyorken Bir tuvalete gittiğinde e, tuvalete giren kişinin e, cinsiyetinden şüphesi olmasını istemiyorum. Hani bu ayrımı bu şekilde e, korumamız gerektiğini düşünüyorum.
Tuğçe Kandemir genç seçmenlerden, yirmi dört yaşında, Amerika'ya iki yıl önce gelmiş. iki aydır emlak sektöründe çalışıyor. Kandemir'e göre seçimlerin sonucunu iki ana konu belirleyecek. Birincisi ekonomi, ikincisi pandemi. Seçimlerin galibinin kim olacağı da seçmenin kafasında bu iki konudan hangisinin daha çok öne çıkacağına bağlı olacak. Kandemir oy tercihinde şu anda Biden'ın daha ağır bastığını söylüyor.
Eğer Amerikalılar için dediğim gibi eğer birinci olan şey, ki insanların çoğunun aklına Amerika deyince ekonomi gelir. Ekonomi ise eğer gerçekten, benim görüşüm Trump'ın kazanma ihtimali daha büyük bir e, olasılık veriyorum. Çünkü kendisi zaten ekonomi geçmişi olan bir insan. Hani Joe Biden'a baktığımızda işte hukuk okumuş, kırk yedi yıldır bir politik geçmişi var. Tamam ama hani ekonomi birinci sıraya geldiği zaman insanlar Trump'a yönelecektir. Ama diğer taraftan baktığımızda dediğim gibi hani bu pandemi sürecinin bu boyutlara gelmesi, işte iki yüz bin tane insanın ölmüş olması ya da hala milyonlarca case'in her gün deli gibi sayılarla artıyor olması, bunu düşününce insanlar daha işte Affordable Care Act ya da işte Health Care ya da sağlık sektörünün öneminin ve aslında bu ülkede ne kadar büyük bir açığının olduğunu tekrar gördüğü için bunu düşünen insan da en başta basic düşünürsek Joe Biden'a oy vereceğini düşünüyorum. Kendi adıma konuşmak gerekirse tabii ki de önce ülkemin çıkarlarını düşünüyorum. Çünkü ben bir, yani ne olursa olsun Türkiye'de doğmuş büyümüş bir insanım. Türkiye'de yetiştirilmiş bir insanım ve e, benim için en azından birinci öncelik Türkiye olması gerekiyor. Diğer bir açıdan düşünürsek ben bir göçmenim. İkinci noktamda e, göçmenlere olan attitude'ları, yani yaklaşımları olması gerekecektir. E, ondan sonra gerçek hayata döndüğümüzde <laughs> Amerika'da yaşamak vesaire dediğimiz zaman ekonomi ve sağlık, bu az önce söylediğim şeyler başta geliyor. Bu ilk iki şeyi baz alırsak Biden daha yakın geliyor.
Cem Dermen bin dokuz yüz altmış dokuz yılından bu yana Amerika'da yaşıyor. Mesleği mühendislik ama farklı meslekler yapmış. Dermen her ne kadar Biden'ı da çok ideal bir başkan olarak görmese de prensip olarak Trump'a oy vermeyeceğini belirtiyor. Çünkü Trump'ın ülkeyi tehlikeli noktalara sürüklediği görüşünü dile getiriyor.
Prensip olarak e, prensip olarak Trump'a oy vermem. Prensip olarak. Çünkü kaba bir insan ve e, halkını hiçe sayıyor ve ikilemci ve e, tahmin ediyorum kendisi eğer biraz daha kalırsa isyana yol açacak. Özellikle bu e, bu milişalardan dolayı. Yani bu beyaz milişalar bayağı e, milisler diyeyim artık, bayağı e, kuvvet kazanmaya başladı ve e, ve, ve hiçbir zaman da bunları e, E, kınamıyor. Sürekli yuvarlıyor laflarını. Prensip olarak yoksa Republic, ben independent'ım. Yani müstakil oy veriyorum her zaman. Ee, ne yazık ki Uncle Joe'ya gelince konuşmaktan aciz. Amerikan tarihinde ilk defa galiba başkan yardımcısı Amerika'yı yönetecek. Kararlıyım oy vermeye. Her zaman oy verdim. Ne yazık ki Biden'a vereceğim. Ve bunu ne yazık ki diyerek söylüyorum. Çünkü Kamala Harris'in tecrübesi yok bu memleketi yönetecek. Biden'ın da yok. Biden çok güzel bir kömekçi, yardımcı. Benim aslım Türk, aslım Türk. Aslımdan gurur duyuyorum ama ben bir Amerikalıyım. Amerika'nın çıkarına bakarım. Ee, Türkiye'deki ilişkilerle Amerika'nın ilişkileri o kadar, yani ne diyeyim ki, o kadar değişik yönlere gidiyor ki. Bir kere bu Orta Doğu'da olan Suriye'deki dalaşmalar. Ondan sonra Türkiye'nin Rusya'dan silahları alması. Bu sondaj neticeleri Yunanistan'la sürtüşmeler, soğuk savaş. Bir sürü şeyler var ama o Türkiye'nin kendi halledeceği bir şey. Bizi Amerikalı olarak ilgilendirmez, alakadar etmez. Bize dokunmadığı müddetçe. Yani biz dünyanın polisi değiliz. Olmamamız da gerekir.
Amerikan halkı özellikle son yıllarda birçok konuda dozu giderek artan keskin bir kutuplaşma içerisinde. İdeoloji ve konulara bakıştaki bu farklılıkları konuştuğumuz Türk Amerikalılar içinde de rahatlıkla görebildik. Her ne kadar Amerika'da yaşayan Türk Amerikalıların genel nüfus oranı Avrupa ülkelerindeki kadar olmasa da birçok seçim bölgesinde sonuçların kıl payı farklarla belirleniyor olması her bir oyu önemli hale getiriyor. Bu anlamda Türk Amerikalıların da Amerika'nın bir sonraki başkanını seçmede küçümsenmeyecek bir rollerinin olacağını söyleyebiliriz.
Şimdi herkesin gözü üç Kasım'da sandıktan kimin çıkacağında. Mehmet Toroğlu, Amerika'nın Sesi, Washington.